Şehbenderzade Ahmet Hilmi Efendi diye bir eski yazar vardı. Başlangıçta John Türk'tür. Sonra Trablusgarp'a sürgün etmiş onu Abdülhamit. Orada Arusi tarikatı mensuplarıyla karşılaşmış, kafayı düzeltmiş. Geldikten sonra yazdığı kitaplar çok düzgündür. Onlardan biri Amaka Hayal. Amaka Hayal, hayalin derinlikleri. Manisa'da gerçekten yaşamış Aynalı Baba adında bir meczup. Burada esas kahramandır. Raci adında da Batı'da tahsil etmiş bir mühendis. O zaman ben Manisa'da askerlik yaptığım zaman soruşturdum. Aynalı Baba'yı tanıyanlar vardı. Yani çok eski bir zaman değil. Osmanlı'nın son günlerindeki bir adam. Bu adam mezarlık bekçisi. Raci iki manadadır. Raci, rucu eden manasına gelir. Raci, rica eden manasına gelir. Bu rucu eden manasına o imlayladır. Raci'nin hatıralar diyor. Bu adam Batı'da tahsil görmüş, materyalist görüşleri benimsemiş. Lakin etrafını kuşatan hadisatı tahlil ettiği zaman tatmin olmamış. Demin bu İpek böceği hikayesi gibi yani. Çöz bakayım bunu akılla ya. Şu kurtçuk nasıl bu yeşili beyaza çeviriyor, sarıya çeviriyor fesubhanallah. İplik yapıyor ya. O yaprakları ineğe ver süt yapıyor. O kurtçuk ondan iplik yapıyor, ipek yapıyor. Akıl bunu çözebiliyor mu? Böyle acizliklerle bu buhrana sürükleniyor. Fakat yazıya hatta düşkün, bizim mezar taşlarımız bir hat sergisi gibidir. Hat merakıyla bir gün bir mezarlığa giriyor. Manisa'nın Akhisar kazasında. Orada da bir mezarlık bekçisi var. Ayaküstü bir şey konuşuyor, bakıyor ki o çok göründüğü gibi basit bir adam değil. Sarının üzerine aynalar ekliyor, çocuklar alay ediyor, sokakta peşine düşüyorlar vesaire, böyle kendini gizleyen bir meczup. Buna tiryaki oluyor, suallerini soruyor. O da her seferinde buna diyor ki ben sana bir kahve yapayım, kahve iç diyor. Sonra ney çalıyor ona. Ney dinlerken bu uyuyor, bir rüya görüyor. Cevap rüya. Sualin cevabı rüya. Böyle meclislerden teşekkür eden bir kitap. Amak Hayal. Biz onu bastırdık, aşağıda var. Bir gün insan diyor, ey Aynalı Baba, insan diyor, hayata ağlayarak başlıyor. Hakikaten ilk hayati tezahür ağlamaktır. Neden? Bir naylon torba düşün. Yapışmış. Onun gibidir ciğerler. İlk hava gidişinde acır. Şişiyor. Aynen naylon yapışmış, iki katlı naylon gibidir. Çocuk acı duyar, onun için ağlar. Ağlamayan çocuk nefes alamaz. Ebeler kıçına vurur, onu ağlatırlar. <coughs> İlk hayati tezahür ağlamak. Hayat bununla başlıyor. Çocuk oluyorsun, mahrumiyetlerin oluyor, düşüp kalkmaların oluyor. Hayat bin bir sıkıntıyla, sonunda ölüm. Bu daha korkunç bir netice.
Bu hayatta nasıl bahtiyar olunur? Nasıl hayatın bunca meşakkatine rağmen mesut ve bahtiyar, huzurlu yaşanır? Ey ben sana bir kahve yapayım diyor. O kahveyi içiyor, ne çalıyor, ne çalarken bu uyuyor. Görüyor ki bir amfiteatr, sahne. Bu adam felsefe-i İslamiye müderrisidir aynı zamanda. Onun için herkesi, tarihteki meşhur adamları kendi meşrebine göre konuşturuyor. Bir sahne, kürsüde Adem Aleyhisselam, yanında Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam vesaire. Mübaşir kapıdan bağırıyor, beşeriyet gelmiş. Ey hazırun, beşeriyet gelmiş. Sizden bir suali var diyor. Kürsüde Adem Aleyhisselam gelsin diyor, derdi nedir? İçeriye süklüm püklüm bir adam giriyor, demin anlattıklarımı anlatıyor. Ben nasıl huzurlu olabilirim diyor. Adem'i kendine göre konuşturuyor yazar. Ey Ademoğlu diyor. Kişinin en büyük hasmı karısıdır. Bak ben Havva'nın sözünü dinledim, cennetten kovuldum. Karının sözünü dinleme, bahtiyar olursun diyor. O diyor ki ya böyledir ya Adem, ey Ceddi Ekberim. Böyle de yapanlar var. Onlar da benim gibi huzursuz diyor. Peki Musa Aleyhisselam'a sen söyle diyor. Musa Aleyhisselam diyor ki insan olanın muhakkak bir hasmı olur. Saadet hasmını mağlup etmedikçe elde edilmez. Firavun'un kimse onunla uğraş, mücadele et, yen, huzur bulursun. Ya Musa öyle yapan da var. Onlar da huzursuz. Ondan sonra filozofları konuşturuyor. Konfüçyüs'ü konuşturuyor. Hepsini konuşturuyor. Hiçbiri beşeriyeti tatmin etmiyor. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam diyor ki o zaman ey beşeriyet sen bekle, reisimiz gelsin. Biraz bekliyorlar. Fahri alem teşrif ediyor diyorlar. Hepsi ayağa kalkıyor. Filozoflar, nebiler, hepsi. Buraya. Ama anlatmak istediği şey var. Adem Aleyhisselam yerini veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Beşeriyeti niye bekletiyorsunuz? Nedir derdi? Hikayeyi anlatıyorlar. Biz ne söyledikse tatmin olmadı. Sizin cevabınızı bekliyor. Fahri Alem buyuruyor ki şimdi buna dikkat edin. Ey beşeriyet! Hayatı olduğu gibi kabul. Realizm. Hakkındaki takdire razı ol. Niye şurada doğmadım? Mekke'de doğmadım. Niye Ağrı Dağı'nda doğdum da İstanbul'da doğmadım? Hakkındaki takdire razı ol. Çünkü nimet ne kadar çoksa ondan doğan borç Allah huzurunda o kadar çoktur. Nice zenginler ahirette diyecekler ki keşke dünyada fakir olsaydım. Fakirlerin hesabı ne kolaymış. Biz yaptığımız her muameleden hesap veriyoruz. Halbuki dünyada fakir zengine imrenir. Gözü görmeyen bir adam dünyaya ama gelmiş. Ya herkes görüyor. Ben de görseydim ne olurdu? Ulan görseydin o göz seni belki meniyata götürecekti.
Bana bir sakat çocuk dedi ki, ben dedi böyle sakat doğdum. Çocukken çok üzülüyordum dedi. Sonra akıllandıkça dedi, bu sakatlıktan çok memnun oldum dedi. Eğer benim bu sakatlığım olmasaydı ben zampara serseri bir adam olurdum dedi. Bu sakatlığım yüzünden kızlar bana hiç bakmadı dedi. Günahtan korundum dedi. Zehrin bile işe yaradığı yer var. Onun için eczacıların şeyi, amblemi yılan, zehir kustuğu için. Buna göre mahrumiyetler belki mesuliyetlerinin azlığı dolayısıyla sizin için bir nailiyettir ahiret hesabıyla. Bilemezsin. Orada belli olacak. Hayatı olduğu gibi kabul. Bir kadın niye ben erkek olmadım? Erkek olsaydım keşke. Ya niye benim babam bir zenginin evladı olarak dünyaya gelseydi? Bunları hiç söyleme. Hatta sıhhatin bozuk olsa bile sıhhatli olanlara bakıp da ben niye sıhhatsiz oldum? Hayatı olduğu gibi kabul. Realist. Eskaline rıza. Ne demek eskal? Sıkletler, ağırlıklar. Eskaline rıza. Şikayetçi olma. Ben temaruz ederek. Ne demek? Ben bu yeni nesillerle konuşmakta çok güçlük çekiyorum. Yalandan hastalık numarası yaparak Ayhan Bey'in kliniğinde yatarken hapishane yerinde. Orada bir arkadaş vardı. Ziyaret günü ziyaretine gelen arkadaşlar gittikten sonra çıldırıyordu. Bu hastalık hep benim buluyor. Arkadaşlarım hepsinin keyfi yerinde geziyor, tozuyor. Ben burada hastanede yatıyorum. Ben ona diyordum ki o arkadaşların üzerindeki nimet seni kıskandırıp böyle söyleyeceğini, kırık kalp Allah'a daha yakındır. Her işi düzgün giden adam kolay kolay mümin olmaz. Mütevazi olmaz. 100 tane fukara adam alsak, içine 30'u namaz kılar çıkar. Tahmin ediyorum da, Laletay 100 zengin alsan 3'e iner. Sebep paradır. Makam da böyle şaşırtır. Nailiyetler nefse yemdir. Melamili mantığını düşün. Sen burada üzüntülü, hastalıklı Allah de. Sağlamken dediğin Allah demenin 1000 katı buradaki Allah demen kıymetlidir. Çünkü yürekten dersin. Asıl kazanç nailiyetlerde değil, mahrumiyetlerdedir. Nailiyette nefis pay alır. Mahrumiyette daha şanslısın. <coughs> Şu 100 zenginle 100 fakir hikayesi size bunun ölçüsünü kazandırması lazım. Nailiyette nefis kabarır. Zengin ben akıllıyım kazandım der. Adam biliyorum mütevaziyken bakan oldu, nefsi aygıra döndü. Firavunlaştı. Makam ona zarar verdi.
Dünya planında yükseldi, ahiret planında sukut etti. Kazandım zannediyor. Mütevazi adam. Benim elimi öpen adam beni tanımamazlıktan geldi. Makam. Bak o nailiyet aleyhine olmuş. Onun için eskaline rıza. Hayatı olduğu gibi kabul. Birinci madde. Eskaline rıza. Ağırlığına da razı ol, şikayet etme. Islahına daha iyi hale getirmek için çalışmak. Beşeriyet bir nara atıyor. Medet ya Resulallah. Benim derdimi senden iyi bilen yok. Çıkmadı bugüne kadar. Şimdi bu size bir misal olsun. Bütün hayati faaliyetler için, hayatın bu umumiyetine bakış açısı dışında da, sair davranışlar içinde İslam'ın temel prensiplerini öğrenin. Ve hayatınızda her davranış için, arkadaşlıkta, evlenmede, ticarette, her şeyde İslam'ı ölçü olarak kullanmayı öğrenin. Bahtiyarlık böyle elde edilir. Eğer İslam tatbik edilir olsa bu cemiyette, geçen hafta söyledim, bundan sokaktaki eşek bile istifade eder. Niye? Sahibi ona zulmetmez. Aç bırakmaz. Allah'tan korkar. Sokakta bir kediye rastlıyorum. Buradakiler hariç. Buradakiler insanlar yemek veriyor onun için. Mahallede beni gördü mü duvara sıçıyor. Merdivenlerdeyim, duvara sıçıyor. Halbuki ben ona bir şey yapmam. Ama tekmelenmeye alışmış. Kedinin, sokaktaki kedinin bila sebep tekmelenmesi iman buhranı. Kürt ayrılmak mı istiyor? Öyle bir Kürt mü var? İman buhranı. Adam mı öldürüyor? İman buhranı. Hırsızlık mı yapıyor? İman buhranı. Allah korkusu zaafa uğramadığı zaman o cemiyet cennet olur. Cennet. Kötüler bile rahat yaşar. Allah'a inanmayan bile rahat yaşar. Kimse canına, malına karşı bir tavır takılmaz. Dinsize kötülük yapmak mubah değil ki. Dinsizse dinsiz. İnsan olarak her Allah'ın mahlukuna merhamet, imanın tezahürü.